Merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir Mart sabahından yine herkese günaydınlar olsun. Dün bir müşterimin sürekli benim aracım kayıyor, frene basmaya korkuyorum şikayeti üzerine böyle bir video yapma gereği duydum. Tabii müşterimizin kullanım şekline bağlı olarak size bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Bunu göstermek istedim. Araçta araç kullanırken yapılan bir yanlışlığı size üstüne basa basa anlatmak istedim arkadaşlar. Tabii biz şunu söyleyeyim, biz bu konuda ileri sürüş teknikleri hocası değiliz. Bunu söyleyeyim. Ama yine de yani birkaç defa böyle müşterilerimizle teste çıktığımızda araçlarda gördüğümüz yanlışları, yani yapılan yanlışları, kullanırken yapılan yanlışları göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi birazdan yolu göstererek size bunu detaylı vaziyette anlatacağım. Tabii şöyle de bir durum var. Bu anlatacağım şey tamamen manuel araçlarda geçerli arkadaşlar. Otomatik vites araçlarda bu dediğim şey geçerli değil. Çünkü anlatacağım şeyi otomatik vites araçlar kendi kendine şanzıman dolayısıyla yapıyor zaten. Biz sadece manuel vites araçlarda geçerli arkadaşlar. Detayına geçiyorum. Konumuz şu arkadaşlar, onu anlatayım. Dün bir müşterimizle kendi aracıyla beraber teste çıktık. Aracı virajlarda yani sadece frenle durdurmaya kalkması. Konumuz bu arkadaşlar. Sonuç itibariyle kullandığımız araç 1-1,5 tonluk bir makina. Yani bu aracı sadece frenle durdurmaya kalkmak yanlış arkadaşlar. Yani yine söyledim, biz ileri teknik hocası değiliz ama gördüğümüz yanlışlardan bir tanesi bu yanlış arkadaşlar. Sonuç itibariyle bu makinayı 90-100 km süratle giderken frene basıyorsunuz. Lastikler duruyor ama asfalt da tamamen sürtünmeye geçiyor arkadaşlar. Bu sürtünmeden dolayı sadece lastiklerin bu giden aracı durdurmasını beklemek yanlış. Yani bunu motor gücüyle, şanzımanın gücüyle aracı kompresöre bindirerek durdurmak daha mantıklı ve daha iyi, daha sağlıklı arkadaşlar. Şimdi müşterimiz şunu yapıyor. Birazdan göstereceğiz size. 90-100 km süratle giderken aracı vitesi boşa alıyor arkadaşlar ve tamamen frenle dönmeye kalkıyor. Diyor ki benim aracım kayıyor ve lastiklerim yeni diyor. Bu çok büyük bir yanlış arkadaşlar. Tamamen aracı özellikle virajlarda vitesi boşa aldıktan sonra frene basarak durdurmaya çalışmak yanlış arkadaşlar. Bunun doğru olan kısmını göstereceğiz. Detaylar birazdan. Arkadaşlar şu anda bakın 90 km süratle gidiyoruz. Müşterimizin yaptığı yanlışı göstermek için şu anda bunu yapıyoruz. 90 km süratle gidiyoruz arkadaşlar. Aracımız viteste. Ve müşterimizin yaptığı yanlışı gösteriyoruz. Pedalları gösterelim.
Bakın arkadaşlar, şu anda müşterimiz yolda giderken durması veya aracı yavaşlatması icap ettiğinde şunu yapıyor arkadaşlar. Debriyaja basıyor ve tamamen frenle aracı durdurmaya kalkıyor. Sonuç itibariyle arkadaşlar debriyaja bastığımızdan vitesi tamamen boşa almış oluyoruz ve araç durmaz arkadaşlar. Durmaz. Onu söyleyelim. Ve bu yanlış. Tamamen aracı boşa alıp fren gücüyle aracı durdurmaya kalkarsak lastikler durur. Sadece asfaltla sürtünme gücüne dayanarak 1,5 tonluk bir makineyi durdurmaya kalkarız. Çok büyük bir yanlış arkadaşlar. Doğrusunu biraz da size net olarak göstereceğiz. Arkadaşlar bakın şu anda aracım 6. viteste ve yola bakıyoruz. Dünkü test ettiğimiz yer aynı şekilde. Şimdi birazdan köprüye gireceğiz arkadaşlar. Giriş tekniğimize bakın. Bakın araç 6. viteste arkadaşlar. Şu anda frenle aracımı yumuşattım. Frenle yumuşattım ve 6'dan arabayı 3'e aldım. Tekrar debriyajı bıraktım arkadaşlar. Şu anda sadece gazla dönüyorum. Ayağımda fren hiç yok. Şu anda bak viraja girdim ve çıktım. Köprüye çıktım. Freni sadece aracımı vites küçültürken kullandım arkadaşlar. Onun haricinde hani müşterimiz ne yaptı? Aracı 5. vitesten boşa aldı. Debriyaj fren yaparak buraya girdi ve aracım kayıyor dedi arkadaşlar. Bu doğru değil. Bu yanlış. Ben ne yaptım? Ben aracı vites küçültürken sadece frene dokundum ve küçük vitese aldım, dönmesini sağladım arkadaşlar. Yani şurada ben şu anda aracımı boşa alıp ayağımı frene koyup dönmek yanlış. Aracı tekrar vitese alıyorum ve bırakıyorum. Ne fren var ayağımda ne gaz var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu anda araç kendi kendine dönüyor. Bu doğru arkadaşlar. Doğru olması gereken ve bu ondan sonra benim aracım kayıyor deme imkanınız yok bu vaziyette yaparsanız. Yani en iyi lastikle en kötü lastik arasında 100 kilometre süratle giderken ani fren yapmanız icap ettiğinde tabi duruş arasında 9 metre fark vardır arkadaşlar. En iyi lastik atarak konuşuyorum. 30 metre, yani frene bastığınızda 30 metre ileride durur. En kötü lastik 39 metre ileride durur arkadaşlar. Haliyle benim lastiğim çok iyi, benim lastiğim çok kötü deme imkanınız olmuyor. Tamamen sizin kullanım şeklinizle alakalı arkadaşlar. Saygılar.